Yalan çünkü ben ona öyle bir şey demedim.
Şaka yapıyorsun.
O Mustafa'nın ağzından çıktı kelime.
Merhaba arkadaşlar, Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de Mustafa ile Meryem'in olay görüntüleri ekrana gelince Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de her yeni program milyonları ekran başına kitlemeye devam ediyor. 15 yaşındaki Şükür Türkan Erdem'in 10 yıllık şüpheli kaybı konuşulmaya devam ediyor. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de bir sır perdesi daha bugün aralanıyor. Fatma'nın babası Ahmet'in şaşırtan iddiası sonrası Mustafa ve Meryem'in şok eden görüntüleri ortaya çıkmıştı. Şimdiye kadar neden susmuşlardı? Dede Ahmet önceki gün Meryem ve Mustafa'nın Meryem'in eşi Ahmet ile de Fatma'nın bir ilişkisi olduğunu, hepsinin bu nedenle sustuğunu söylemişti. Peki görüntülerde dikkat çeken yakınlık ne anlama geliyordu? Bu iddiaları reddeden Fatma'ya karşı Meryem ve Mustafa'nın bir sünnet düğününde çekilen görüntüleri ortaya çıkmıştı. Mustafa ve Meryem'in görüntülerdeki yakınlığı dikkat çekerken Fatma aralarında bir şey olmadığı iddiasını sürdürmüştü. Çünkü Fatma öyle bir şey düşünmüyordu ve Şükür Türkan'ın yerini bizce çok iyi biliyordu ve Mustafa Erdem'in korkusundan hiçbir şey söyleyemiyordu. Bizi izlemeye, takip etmeye, yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.